Chat kesinlikle kesinlikle U C yükleyip bu çarkı çevirmeyin.
Gerçekten soğuk ve
Bak net diyorum bir şekilde abi.
zaten biliyorsunuz egoist çıkaramamış.
Sakın sakın yani paranız boşa gider. Sakın çevirmeyin. Yani geri zekalılık bu ya bildiğim bana kalırsa. Niye biliyor musun? İnsanlar çark çeviriyor. Niye çeviriyor? Bir şeyler almak için. Geri zekalı. Versene bir şey.
Yol, saygılık, başka bir şey değil.
Arkadaşlar net bir şekilde şunu söylüyorum. Çark pişmanlıktır. P U B G Mobile bildiğin dolandırıyor abi bizi. altı bin U C harcadım ya buraya ya buraya ya buraya ya buraya. Ya bak abi imkansız bir şey söyleyeyim mi size? Ulan bari bunu ver Allah'ın cezası. Hiçbir şey kazanamadık ya. İzle abicim. Ne Tugay Gök ne Ersin Yekin kardeşim. İzle geldi mi? Herkese merhaba arkadaşlar. Efsane eğlenceli P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün hepinizin de bildiği üzere efsane bir çark geldi. Çarkın ismi ne abi? Ne çarkı bu? Horus seti çarkı diyelim biz buna. Horoz seti çarkı. Horoza da benziyor zaten. Arkadaşlar bugün bu çarkı özel efsane bir çekiliş yapacağım. Arkadaşlar NimoTV kanalına özel bir çekiliş olacak bu. Beni Nimo'da takip eden kardeşlerim arasından sadece Nimo'ya özel beş kişiye toplamda on bin U C'lik bu çark kasa açılımından yapacağım. Hem de ilk yeni kasa açılımım olacak bu. Hepinizin de bildiği gibi eski hesabımı verdim arkadaşlar. Mehmet Karta U, Allah'ın cezası bu aydı zaten. Bu hesabın ilk kasa açılımı olacak.
yüz diye yapacaktık, U diye
Bu hesabı da fullleyeceğiz inşallah. Bugün o setleri alırsak zaten manyak olur. Evet arkadaşlar bakalım nasıl güzel şanslı bir kasa açılımı olacak mı?
Arkadaşlar Mehmet Kart'a dalga geçti.
Yavaştan bir tane tekli vurayım. Günün ilkinin günahı olmaz. Tek atıyormuşuz. Lan!
Bugün aslında biz var ya, lan hakkını verdiniz lan.
Lan! Ananı! Oğlum geliyor sandım.
Manyak.
Sen de sandın değil mi? O zaman geliyor ilk onlu. Evet YouTube'dan izleyen kardeşlerime de selamlar. Burada YouTube'u görebiliyormuşuz bu arada. Normalde görünmüyordu ama. Oo klasik sandık aldık. Bu ne boka yarıyor acaba? Bu şanslı para. Ee, bir şeyler alırız muhakkak onlarla. Hemen şuradan bir, bir tane premium sandık hediye etti bize.
Hiçbir şey alamadık merak etme.
Geliyor geliyor, rahat olun. Biraz müziği kısacağım. Tamam burada reis. Bir dakika. Severek izliyoruz. Telif atma abi. Biz Ersin Yekin değiliz. Biz Mehmet Karta'yız. U C kralı benim. Kasa kralı benim lan. Ne Ersin'i? O zaman al baba, bu sana. Bu senin için. on beş K U C'yi almış Ersin. Ersin on beş K U C. İzle. İzle oğlum.
Mehmet Karta kaç ne oluyor görsünler.
İzle oğlum. Geliyor. Ananı geldi sandık. Hadi kanka.
Mehmet Karta nereye alıyor biliyor musunuz?
Hadi bizi yalancı çıkarma. Karta şov hadi.
Aşkım girdi. Ne yapacaksın şimdi?
O nasıl laf lan?
Ne yapacaksın şimdi?
Aşkım girdi ne lan?
Ne yapacaksın şimdi?
Utanman da yok senin ha.
Ne diyeceksin?
İzle abicim. Ne Tugay Gök ne Ersin Yekin kardeşim. İzle. Geldi mi? Geldi mi?
Ya niye vermiyorsun?
Bizim şarkımız açık değil oğlum ondan. Ben de diyorum niye çıkaramıyoruz ya? Şarkımız geliyor abi. Rahat olun. Arkadaşlar rahat olun. Geliyor şimdi. Tugay Gök hiçbir şey çıkaramadı ve twerk yaptı. Ulan hiçbir şey çıkaramazsan burada dört kişi twerk yapacağız sen hariç.
Ben Ben yapamam.
İzle. Oğlum rahat olun lan, hayırdır? Network'ü. İzle.
Ellerde.
İzle. Bir tane tekli vur. Şansı kır. Hadi geliyor, müzik geliyor. Vur şunu artık.
Geliyor. Aldı. Gamze Kartı aldı be. Hadi be. Niye silah vermiyorsun ya? Onu da vuracağım. Ha, acayip heyecanlıydı aşkım, bir dakika.
Vur olmuyor kız. Neyse ki klasik sandık yaptım. Neyse hadi. Parayı kurtardım.
Hadi ya.
Hadi kardeşim, bugün hiçbir YouTuber alamadı. Biz alalım.
Bence YouTuber'lara kastı var P U B G'nin.
Öyle lan.
Vermiyor YouTuber'lara. Akşam benim canlı yayınımda açacağım arkadaşlar.
Bir dakika. Şu anda bir şey yapmamız gerekiyor.
Oraya gidelim.
Bir totem yapmamız gerekiyor arkadaşlar.
Ne yapalım?
Totem yapalım.
Hep elle tutuyorum.
Hep beraber Metin'e parmak atalım. Kesin çıkar.
Neden ben?
Geliyor.
Ay elle falan tutuyorum.
Bu chat için arkadaşlar. Hem de hangi chat için biliyor musun? YouTube chat için bu arkadaşlar. Bak YouTube chat'e sesleniyorum. Bu sizin için kardeşim.
Nimo'dayız ama YouTube'u unutmadık.
Evet. Geliyor. Evet. Hazır mısınız?
Ay, Kadir bastı.
Kadir'e vermedi. Ben basmadım.
Çıkmazsa sen bastın.
Çıkmayacak. Ben basmadım.
Çıkmazsa Kadir'i linçliyoruz burada.
Ben basmadım.
Hadi abi.
Kadir çıkmazsa kaç.
Hadi abi. Ana kask aldık sandım.
Kadir kaç, Kadir kaç.
Ama lütfen bak. Ben basmadım.
Kalk git lan buradan. Onlu vur abicim. Sana güveniyorum. Aynen. Aynen.
Metin alırsan dile bizden ne dilersen.
beş yüz kırk U C yetmiş lira falan yapıyor. Alırım yetmiş lira bir şey çıkmazsa. Lanet olsun, bir basamadın.
Geliyor Metin geliyor. Çıkarsa Metin'e ne alacağım?
Oğlum hadi ya.
Lan. En son Mehmet'i nasıl dövmüştüm ben?
Bir dakika geliyor. Şunu alalım. Hadi bakayım. Güzel paraşütü aldık. Evet.
Hayırlı olsun bebeğim. Hadi ver ver.
Oğlum küfür ettin sandım ya. <laughs> Dedin ya. Geliyor. Hadi oğlum ya. Hiçbir şey vermedi. Bari silah ver lan. Ümidimiz gitgide azalmaya başladı şu an, onu fark ettim. Bence ne yapalım biliyor musun? Tekli vuralım biraz.
Bence bence bunu açmayalım ya.
Biraz tekli vuralım. Ben bunu almam lazım.
Alamayacaksın ki.
Hadi ya.
Şerefsiz.
Yine kapalı.
Günün sonunda alamazsak ne olacak?
Günün sonunda alamazsak hep beraber burada ağlarız. Bir tane daha tekli vurdum. Bir tane daha tekli vurdum.
Valla arkama yaslandım izliyorum yani. Alamayacağımdan o kadar eminim ki. Her chat'i okuyalım hadi, ne yapalım ya?
Umudum kalmadı. Sabrım tükendi. Müzik açmıyorum telif yeriz diye. Ya ben bunu kanalda yayınlayacağım. O zaman sesi kısıp durmak zorunda kalıyorum. R P al abi.
Mehmet'e kafa at. Kırmızı kıyafet çıkacak.
Ana.
Gel gel.
Ana.
Mehmet'e kafa at gel. Gel. Kafa atamıyorum.
Hadi vur hadi. Hadi attım. Ver der veremem mi?
Ver.
Oğlum kimse alamamış bugün ya. Ben yanlışlıkla bastım.
Ne yapıyorsun ya?
Özür diliyorum.
Allah.
Al hadi vur.
Nasıl çıkarıyor?
Bir şey çıkaramazsan dayak yiyeceksin ama.
Ya onu önceden deseydin.
Bastın artık, ben karışmam. Şerefsiz! Normalde olsa onu geçer ha.
Benim değil, P U B G'nin sorunu.
Evet. Zaten sende hiç problem yok kanka. Abi ne, ne yapıyorum ya? Hep aynı şeyi yapıyor ya.
Doğru yerlerde.
Ya buraya veriyor ya buraya veriyor. Şansa bak, buraya vermiyor.
Ya ama gerçekten çok saçma vermemesi.
Evet.
Hadi bu sefer olsun. Hadi. Tamam da benim
Umudum kalmadı.
Bu arada Melih'in isyanlara geri geldi.
Sabrım tükendi. Basacağım birazdan.
Değil mi?
Aha. Yok.
Lan.
Hızlandı sonradan. Hızlanıyor kanka. Yani ona ver gelmemesi için hızlanıyor.
Bence hileli.
Bence de bunda bir hile var. Ulan bari bunu ver. Allah'ın cezası. Hiçbir şey kazanamadık ya. altı bin U C harcadım.
Ver lan.
Ya buraya ya buraya ya buraya ya buraya. Ya bak abi, imkansız bir şey söyleyeyim mi size? Bakın burada bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Bak bir, iki, üç, dört, beş tane şey var. Ama bu hatta altı çantayı da sayarsam ya buraya geliyor, ya buraya geliyor, ya buraya geliyor. Bak şu üç arası, şu dört arası bir, iki, üç, dört. üç, üç tane jetona bile gelmiyor lan.
Şaka gibi ya.
Hani jeton fazla olana bile gelmiyor anasını satayım. Evet, bir de buna geliyor arkadaşlar. Pardon, özür diliyorum. dördü işte. Şu beşi. Bak gördün mü? Bildim. Sevineyim mi şimdi buna?
Bence onları almaya çalıştım.
Tek atacağım ya. Yok, şu toplu vurmayacağım. Toplu hiçbir şekilde vermiyor.
Evet.
Allah belanı versin seni.
Gel lan buraya.
Hadi.
Hadi benimki.
Ne kadar güzel başlamıştık oysa ki.
Aşkım modumuz çok düşürdük ama. Böyle devam etmeyeceğim.
Bildiğiniz arkadaşlar chat, şaka gibi bir görüntü var şu anda.
Evet oturduk ve burada.
Ee, nedir onun ismi? Oturduk ve hiçbir şey çıkmamasını izliyoruz.
Hadi gözümüzü kapatalım hep beraber. Öyle açalım.
Aç herkes gözünü kapat.
Şerefsiz ahlaksız.
Haysiyetsizdir. Daha büyük küfür edemiyorum burada, anladın sen.
Evet değil.
Vurdum.
Batan ölsün.
Gözünü açan olursa yazın yoruma. Ne zaman bakacağız?
Bekle, ben sana söyleyeceğim.
Bakıyor musun aşkım?
Bakmıyorum vallahi billahi.
Bakıyor musun?
Sana bakıyorum ya, bakma.
He.
Sen de bakma.
Değil.
Aynen. Bir bok çıkmadı biliyor musun? Sesinden anladım.
Evet. Vermedi bir şey.
Hmm.
Babaya al.
Sandığına sıçayım.
Bir saattir burada gözümüzü kapatıyoruz.
Bir işe yaramaz.
Bunun altına ver bari ya.
Ah, ah, şunları alabiliyorum.
Şu P U B G Mobile yetkilileriyle bir konuşuyordun. Onlarla bir konuş bence.
Silahı bile alamıyorum anasını satayım. Çantayı da alabiliyorum, birazdan alırım muhtemelen. Harbiden oğlum var ya. Arkadaşlar net diyorum.
Yıktın bizi, yıktın P U B G.
Yok artık ya.
Bir şey al bari.
Gerçekten yok artık abi.
Ona sevinirim.
Oğlum çok güzelmiş lan.
Biz yayını bıraktık, burada konuşuyoruz.
Oğlum şaka gibi lan.
Bir kere ben vurayım ya. Bir şey aldın mı hiç?
Arkadaşlar hiçbir şey alamadık.
Ben bir şey al da bari şansımız. Bence sırayla vuralım bir kere. Dört kişi sırayla vuralım bence.
Tadım kaçtı, ondan vurup duruyorum.
Ama böyle yapma. U C'leri bitiriyorsun.
Ama çok çok ilginç yani, farkında mısın?
Bir bırak bir, bir çık bir, bir chatte takılalım.
Hadi gel lan.
Bir şey söyleyeceğim ya.
Olmaz mı?
Baş ver orayı ya sen. Vur bir tane tekle. Hiçbir şey abi, hiçbir şey alamadık.
Bir şey ya, en ufak bir
Geliyor sonra.
Geleceği zaman da hızlanıyor, fark ettin mi?
dolandırıcılık ya arkadaşlar.
Arkadaşlar net bir şekilde şunu söylüyorum.
Dolandırıcılık. Başka bir şey değil.
Çark pişmanlıktır. P U B G Mobile bildiğin dolandırıyor abi bizi.
Ya yapmasın ama ya. U C harcıyoruz yani.
Değil mi? Yani ben bu U C'ye yedi yüz lira para harcadım ağzına sıçayım.
Verse. Bir kere versin devam etsin.
Bir tane ögeyi de ver yani. Ayıp ya.
Şey değil ki sonuçta bu.
Az bir para değil ki değil mi?
on tane şey verdi. Salak.
Ya jetonları ne yaptın?
Oynamıyorum lan bir daha P U B G falan.
Ya böyle yaptığı zaman ne oluyor biliyor musun?
Siliyorum aha telefonumdan.
Kimse de U C yüklemez yani.
Dur.
Salaklık bence. Aa, adam P U B G'yi sildi işte. Ne yapacağınız şimdi? Bir müşteri kaybettiniz.
Daha da oynarsa sildim.
Abi şaka gibi lan. Lan bildiğin.
TikToker Mehmet Karta.
Bak bak bir şey söyleyeceğim.
Sana isimleri görünsün diye istek atıyorlar biliyor musun?
Ya vallahi. Şanslı para şanslı. İnanmadım.
<laughs>
Ben içecek bir şeyler alacağım ya. Bunun üstüne işte güzel soğuk ve
Chat kesinlikle kesinlikle U C yükleyip bu çarkı çevirmeyin. Bak net diyorum bir şekilde abi.
zaten biliyorsunuz.
Sakın sakın yani
Paramız boşa gider.
Egoist çıkaramamış.
paranız boşa gider. Sakın çevirmeyin. Yani geri zekalılık bu ya bildiğin bana kalırsa. Niye biliyor musun? İnsanlar çark çeviriyor. Niye çeviriyor? Bir şeyler almak için. Geri zekalı. Versene bir şey. yedi yüz lira para yatırmışım. Bir tane set vermez misin lan? Başlığı bile vermedi anasını satayım. Şaka gibi lan. sekiz bin dokuz bin U C vardı. yüz doksan kaldı. Son iki defa falan vuruyorum herhalde. Şaka gibi ya.
Ver ver.
Al bu zaten sonuncu abim.
Öbürü benim.
U C'ler bitti biliyor musunuz?
İki tane var.
Boş yapma lan.
Gelebilir miyim?
Bana ne? Ya.
Ben geldim.
Geldi mi kafası?
Gerçekten öyle. Ama ver.
Son. Al.
Son iki, üç, dört.
Hiçbir şey.
Boşa gitti lan.
Hiçbir şey yaramaz.
yedi yüz lira çöpe gitti.
Ya şaka gibi lan. <laughs> Oğlum onu bilerek açmadım. Bir bok çıkmıyordu zaten. Yine de çıkmadı yani.
Düşünsene.
Bari bir şey almışsın ben.
Biz neyse hadi video çekiyoruz. Küçük çocuklar hevesleniyor. Annesinden babasından zorla izin alıyor. U C alıyorlar. Bir şeyler almak için. Ve bir şey vermiyor.
Hiçbir şey.
Koyuyorsunlar.
Çok ilginç ya. Bir şey alamadık arkadaşlar.
Sadece biz değil ama kimse alamamış.
Abi dördü alsaydım.
M dördü de alamıyor. Uçak desenini alabiliyorum bir güzel olarak. Aracı almam abicim. Aracı niye alayım ya? Çanta boş. Kask da boş bence. Şu başlığı alayım bari değil mi? Siz atmaya devam edin abicim. Devam edin abicim.
Aa bir şey aldım. Alkış.
Oley!
Oley! Mehmet Karta sonunda havuz maskesini aldı.
Biraz tutup şunu da yapabilirim aslında. Yüzümüz güler mi?
Var burada bile güzel.
Evet ya hadi.
Bence bunda bu ne? Bize gelmiş mayo takımı geldi.
Biz P U B G Mobile'la dalga geçiyorsun ya.
Ha? Helal. Güzel.
<laughs> Dino Park.
Çanta şey.
Geri zekalı garanti ödül olarak verdi bunu.
Garanti.
Bir onu daha vuruyorum. Haberiniz olsun.
Garanti ödül olarak bile seti vermiyor.
Evet.
Oldu.
En boktanı çıktı ya.
Bir yani çıksa.
Evet, gizlenmiş hiç konuşmuyordu, tamam mı?
Olurdu değil mi?
Orada bir şey çıkarmış.
Son onlu.
Dedim be.
Chat son onlu sizin için lan. Sinirim bozuldu ya.
Babayı aldık. Alkış arkadaşlar.
Ya.
Hep beraber alkışlıyoruz. Harika bir canlı yayın. Harika geçiyor.
Çok güzel şeyler çıkardık.
Çok mutluyuz. Bu kadar güzel şeyler çıkarttığın için çok teşekkür ederim P U B G.
Evet arkadaşlar, beklediğimizin çok çok altında bir çark çevirmesi oldu. Bunun farkındayım ama sizler de çok iyi biliyorsunuz. Bunu kanıtladık. Defalarca kere kanıtladık arkadaşlar. Sizler benden çok çok daha şanslısınız. Başta da söylediğim gibi bana Nimo'da abone olan arkadaşlarımızdan beş kişiye toplamda on bin U C'lik kasa açılımı yapacağım. Yapmanız gereken tek şey yorumlara Instagram adresini bırakıp takip ettim abi yazmak. Bu kadar basit arkadaşlar. Ve videoyu like atıp kanala abone olmanız gerekiyor. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.